E, etüt saatlerimiz olurdu bizim her akşam. E, iki saat. E, ve o iki saatte sürekli ders çalışmamızı beklerlerdi. Oysa yani dersin dışında mesela diyelim ki bir kitap okumak istiyorsanız yasaktı. E, gazete okumak isteseniz yasaktı. İlla bir sınıfta oturacaksınız ve illa ders çalışıyormuş gibi yapacaksınız. Yani çünkü insanlar hani bunu gerçekten de mış gibi yapabiliyorsunuz. Başka türlüsü mümkün değildi. Ee, ve nöbetçiler bizi yakalayınca e, çarşı cezası falan verirlerdi. Bu askeri e, okullardaki gibi işte hafta sonu dışarı çıkamazsınız öyle bir ceza almışsanız. Dolayısıyla e, ben öyle bir durum e, meydana geldiğinde gidip böyle e, o kadar çok ısrar ederdim ki yani ceza veremezsiniz işte e, çünkü bir insanın odaklanma süresi şu kadardır, işte bu zaten iki saat insani değil, aralık yok, sonra siz yani burada oturtuyorsunuz, bu, bu ayrıca tartışılır, niye mış gibi yapsınlar, niçin üretken olabilecekleri başka bir şey yapmasınlar falan filan diye. O zamanlar öğretmenlerim hep böyle derlerdi. Sen kimin avukatısın, sana bu yetkiyi kim verdi, sen avukat mısın falan diye. Sonra yıllar sonra ben hukuk fakültesini kazandım. Yani okulu bitirdiğim yıl daha doğrusu. E, sınavlara girdim ve hukuk fakültesini kazandım. O zaman <laughs> şey hocalar, yani bunu söyleyen hocalarım tabii dediler ki belliymiş yani hani <laughs> senin kaderinde varmış anlaşılan bu.
Ben mühendisim, tarım mühendisiyim. Ee, ve toprağın dilini iyi bilirim. Ama bin dokuz yüz altmış altıda Ankara'ya geldiğim zaman ilk e, hukuk fakültesine kaydımı yaptırdım. E, fakat bir ay bekledim, burs ya da kredi alamadım. Burs ve kredi alamayınca okuma olanağım da olmayacaktı. Ve bir rastlantı, oradan puanımı soran, soran biri bu puanla Ziraat Fakültesine gidersem hemen burs alabileceğimi söyledi. Ve kaydımı, dosyamı aldım ve dış kapıya Ziraat Fakültesine gittim. Başvurumu yaptım ve gerçekten de on beş gün sonra burs alabildim. Yani şimdi ama insan haklarını, hukuku, adaleti e, savunuyor olmak böyle bir algı yaratıyor. Avukat mı diye. Biz tabii e, halklarımızın avukatı olduk. E, ve tabii çok ilginç. Çağdaş Hukukçular Derneği Ankara'da bazen benden yazı isterlerdi aylık dergilerine. Yazıyı ben işte yazar gönderirdim Akın Birdal olarak. E, yayınlanınca bakıyordum avukat Akın Birdal diye çıkıyordu.
Bir avukatlar, hukukçular örgütü bile benim avukat olduğumu sanıyordu.
O kayıp mücadelesinin yükseldiği dönemde haftada üç kez gözaltına alındığımız çok zaman oldu. Haftada üç kez. Alınıyorduk, bırakılıyorduk, eyleme gidiyorduk, bir daha bırakılıyorduk, bir daha eyleme gidiyorduk. Bazen evimize gitmeden, yani haftaları aşan zamanlar geçirdiğimiz oluyordu. E, avukatlar için daha başka bir şey oluyor aynı zamanda. Avukatlar bir dönem, bir süre sonra daha doğrusu avukatları daha erken bırakmaya başladılar. Mesela diyelim ki normalde aldıklarını işte sabah bırakacaklarsa bizi akşam bırakmaya başladılar bir süre. Biz bırakılıyorduk, sonra dönüyorduk hemen, yani eşyalarımızı teslim alıyorduk, dışarı çıkıyorduk, tekrar içeri geliyorduk, müvekkilimle görüşmek istiyorum <laughs> diyorduk. <laughs> Çok, çok böyle gıcık oluyorlar diye. Sizi şimdi bıraktık diyordu, şimdi çıktınız buradan, ne avukatlığı falan. Engel var mı? Yok. Yani ben müvekkilimle görüşmeye geldim. İçeride benim müvekkillerim var. Böyle gıcık olurlardı. Yani gözaltına alınıp bırakılan insanlar bile terk etmezdi orayı.
Suikastten sonra benim işte on dört ünite kan kalmamıştı. Ee, ve gençler e, sıraya girmişler bana kan vermek için. Önce buradan kan vermeye çalışıyorlar ve kan almıyor artık. Doktorlar cephede milyonda bir görünen bir durummuş bu. Nasıl olsa öldü, e, sınayalım diye göğüs kafesimi kesmişler ve doktor benim kalbimi eline almış ve şırıngayla kan e, vermiş. Ve sonra kan, kalpte hafif böyle bir şey olmuş, yeniden dirilme. Ve şimdi bana on dört ünite kan verildi ve şu anda damarlarında o bana kan veren devrimci gençlerin kanı dolaşıyor. Onun için öfkem ve direnişim daha da arttı ve güçlendi.
O da beni görmeye geldiğinde, yani ziyaretler sırasında dışarıda ziyaretçilere çok kötü davranılmış ve bilgi verilmemiş. Bazı ziyaretler yasaklanmış. Bilgi verilmediği için aileler çok hani merak ediyorlar çünkü gazetelere yansıyan operasyon haberleri var. Yani herkes çocuğunu görmek istiyor. Ama bu görüş imkanını kısıtladıkları için ve dağılın uyarılarına uymadıkları için müdahale etmiş oradaki jandarma. Annem o sırada gözaltına alınmış ve tutuklandı. Tutuklandı geldi. Biz beraber kaldık. Hatta ben onu bıraktım çıktım, öyle söyleyeyim. Yani çünkü o polise mukavemetten ceza aldı. Hükümlü, yani bildiğiniz siciline işlendi. Ben benim ilk mahkemede tahliye olduk biz çünkü. Ama o henüz daha o arada çıkmamıştı mahkemeye ve cezaevindeydi. Dolayısıyla biz analı kızlı bir cezaevi serüveni de yaşamış olduk.
Ve sonra e, yirmi yedi kişi e, biz gözaltına alındık ve Ankara e, Emniyetinde altıncı katta gözaltına alınanlar buluştuk. E, örneğin işte gece yarısı açız, susuzuz ve sorgular yapılıyor. Beton üzerine oturmuşuz ve sırtımızı duvara dayamışız. Ve gece yarısı o zaman Siyasal Bilgiler Fakültesi Talebe Cemiyeti Başkanı Uluç Gürkan'dı. Daha sonra işte milletvekili, meclis başkan vekili falan oldu. Ve bize karton kutularda e, kumanya getirdi. Ekmek, helva, bafra ve birinci sigarası falan. Ve tabii herkes e, e, üşüştü kuşlar gibi. Oraya açız çünkü yorgunuz. Ve ben de ekmek arası peynir aldım. Ve baktım yanımdaki oturan arkadaş kalkmadı. Ee, ona al arkadaş dedim. Yok falan dediyse de sen al dedim, bak ben ayaktayım bir tane daha alırım dedim ve verdim ona. Sonra kendime aldım yine ekmek, helva ya da peynir. Oturdum ve o arkadaş örneğin Sinan Cemgil olduğunu öğrendim. Ve öyle bir başlangıç oldu. Ee, ve sonra benim oğlumun adı Sinan Cem. Ee, ve evet Sinan Cem ve, ve onun anısını ve mücadelesini yaşatabilmek, bir iz bırakabilmek için.
Yani dolayısıyla e, e, bugün gençliği en çok buraya hani kanalize edebilecek, çekebilecek şey, bu yüzden de acılı hikayeler değil, daha çok hani bugün varlığımızı, varoluşumuzu insani değerlere göre e, oluşturabilmek, tüm dünyada işte güzel şeylerin olabilmesini sağlayabilmek adına bir mücadeleyi, işte kapitalizmin bu kadar saldırgan, işte savaşların bu kadar acımasız olduğu bir yerde mesela motivasyon yakalamak çok zor değil yani.
Tabii biz insan haklarına ve özgürlüklere daha tam ulaşamadık, kazanamadık. Ama bir insan hakları bilinci, kültürü ve algısı yarattık. Örneğin Ankara'da bir arkadaşım ki ailecek görüşüyorduk. Bir gün çocuğunun isteklerine, ki sekiz dokuz yaşında erkek çocuk, isteklerine karşılık vermemiş babası, annesi ve onlara isyan etmiş. Yarın Akın amcama gideceğim, İnsan Hakları Derneği'ne başvuracağım. Benim hakkımı siz <laughs> ihlal ediyorsunuz diyeceğim diye.
Ee, kardeşi gözaltına alınıp, e, gözaltına alındığı e, komşular tarafından görülüyor olmasına rağmen kabul edilmeyen birisi. E, sonunda biz yoğun aramalar nihayetinde şeyi bulduk, kardeşinin nerede olduğunu bulduk ama yirmi beş gün sonra bulabildik. E, sonra geldiler bize teşekkür ziyaretinde bulunmak için. İnanılmaz mutlu olmuşlardı. Çok çok etkilenmişlerdi. İşte dediler ki bizim camia sizi bilmez ama artık biliyorlar. Çünkü biz gittiğimiz her yerde sizi anlatıyoruz. Diyoruz ki İstanbul'da bir yer var. Gidiyorsun, kapısını çalıyorsun.
Sana kimsin diye sormuyor. E, ne düşünüyorsun, işte siyasi düşüncen ne, inancın ne diye de sormuyor. Sadece derdin ne diye soruyor. Seni alıyor, e, yani misafir ediyor ve senin için kendi derdiymiş gibi elinden gelen her şeyi yapıyor. Böyle bir yer var ve senden hiçbir şey istemiyor. Böyle anlatıyoruz biz artık sizi e, kendi camiamızda. E, size müteşekkiriz. Sizin için işte siz e, işte burada cenneti hazırlıyorsunuz. Şöyle böyle falan filan bir sürü güzellemeler falan filan. Çok inanarak yaptıklarından eminim yani. Çok gerçekten samimiyetle bunu yapıyorlardı. Çünkü gerçekten ne yapacaklarını bilmez. Yani ne yapsalar fayda ya da güzellik olarak falan diye böyle bir telaş içindelerdi. E, son ziyaretlerinde e, yine bu muhabbetler döndü. En son şöyle bir cümleyle bitti e, sohbet. E, ama siz bize gelseydiniz biz size bunu yapmazdık dedi.